Herkese merhaba arkadaşlar. Merter Elektronik YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kondenser yayıncı mikrofonu inceleyeceğiz. Evet arkadaşlar, bugün yanımızda Magic Voice markasının m-800u modeli olan kondenser yayıncı mikrofonu var. Hemen hızlı bir şekilde şöyle kutuyu göstereyim size. Sade bir kutusu var. Üzerine kondenser mikrofon yazılmış. Kutuda çok bir şey yok arkadaşlar. Direkt ürünü açacağım sizin için. Ürünün kutu içerisinden çıkanları burada birlikte inceleyelim. Şöyle ilk olarak bizi karşılayan özelliklerin olduğu bir kağıt çıkıyor içerisinden. İşte frekans tepkileri yazıyor gibi gibi. Bir tarafı Çince, bir tarafı İngilizce arkadaşlar. Onu hemen şöyle köşeye aldım. Şu şekilde gördüğünüz gibi her biri ambalajlı şekilde kutu içerisine konulmuş. Şöyle ben sırasıyla bunları tek tek şöyle hızlıca çıkartacağım ve masaya koyacağım arkadaşlar. Şöyle bir tane pufumuz var. Direkt mikrofonumuzun kendisi çıkıyor. Bağlantı aparatlarımız var içerisinde, kutu içerisinden çıkan bir adet mikrofon kablomuz çıkıyor. Yine bağlantı aparatlarından bir tanesi ve yine bağlantı aparatlarından bir tanesi çıkıyor. Hadi gelin ortalığı toparlayalım ve ürünün sağına soluna bakalım. Kurulumunu yapmaya çalışalım ve son olarak da ses kaydını birlikte dinleyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ortalığı toparladık. Kutu içerisinden çıkan 7 parça ürün var burada. Bu ürünlerden işte bir tanesi mikrofonumuzun kendisi. Üzerinde Magic Voice logo detayı var. M800U modeli detayı girilmiş arkadaşlar. Hemen altında 3 pinli bir mikrofon kablosu girişimiz var. Mikrofon kablomuz da zaten burada 1.8 metre uzunluğunda, standart bir uzunluğa sahip. Şu şekilde açıp göstereyim size de. Bu arada arkadaşlar kablo kalınlığı gayet iyi. Bu da sesi iyi bir şekilde ileteceğine bir örnek bizim için. Şöyle göstereyim kablo kalınlığı, uzunluğu da gayet iyi bence. Kablomuzu şöyle köşeye aldık. Bir tane sabitleme aparatımız var. Şu şekilde döndürüyorsunuz. Mikrofon süngerimiz var. Kutu içerisinden çıkan. Mikrofonun önüne konumlandırdığımız pop filter'ımız var. Kutu içerisinden çıkan. Bir tane mikrofon tutucumuz var. Yine sabitlenebilir ve oynar başlıklı olarak şu şekilde kenarından sabitliyorsunuz direkt. Bir de yine masada kurulumunu yapmanız için ve yine oynar başlıklı olan askı aparatımız var arkadaşlar burada. Şimdi gelin bir toparlayalım ürünü, kuralım hızlıca. Ses testine geçelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu anda sesimizi Magic Voice kondenser mikrofondan alıyorsunuz. Sesimiz bu şekilde geliyor. Yani yayın yaparken sesimizin karşı tarafa gidişi ne kadar kaliteli, ne kadar iyi durumda olduğunu biz de sizlerle birlikte izleyerek göreceğiz. Ama benim umudum bu mikrofondan yana yüksek. Bence ses kalitesi iyi çıkacaktır diye düşünüyorum. Seste de herhangi bir oynama yapmadan zaten size sesi aktarıyor olacağız bu videoda.
Evet, bugün sizlerle birlikte Magic Voice kondansör mikrofonunu inceledik arkadaşlar. Bu yayıncı mikrofonunu siz de detaylı bir şekilde incelemek isterseniz hemen açıklama kısmına ürün linkini bırakıyor olacağız. Linke tıklayarak merterelektronik.com'a giderek ürünü inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Fiyat olarak da gerçekten uygun, benden söylemesi, çünkü piyasadaki diğer kondenser mikrofonlara bakacak olursak, yani yayıncı mikrofonlarına bakacak olursak her biri birbirinden pahalı. Bu ürünü ben yanlış hatırlamıyorsam 500 TL bandında diye hatırlıyorum. Ürün linkini dediğim gibi bırakacağım aşağıya. Ürün linkinden direkt gidip ürünün detaylarını inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Detaylı fotoğrafları da var. Biz de sizler için zaten burada detaylı bir şekilde incelemeye çalıştık ürünü. Bizi izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. Bir sonraki inceleme videolarında görüşmek üzere.